Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizi gördük, mutlu olduk.
Valla ben de sizleri gördüm, mutlu oldum. Alışveriş falan yapmıyorum sakın. Toplantım vardı. Yeni bir şarkım çıkacak. Onunla alakalı bir görüşmelerimiz vardı, son aşamalar. O yüzden alışveriş yapmıyoruz <laughs> yani şu ekonomik krizde.
Yani sizi görünce böyle insanların da dikkatini çekiyor. Çok şıksınız ve bakımlısınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Her zamanki halimiz.
Bunu bir haber de çıktı internette.
Çok teşekkürler.
Çocuklarının annesi değil de hani arkadaşı gibi.
<laughs> Ne mutlu bana, ne mutlu bana.
Yani bunu nasıl bakıyorsunuz?
Tabii ki bunun en önce sebeplerinden bir tanesi erken evlat sahibi olmam. 27 yaşında anne olmamdı. Onun haricinde de şimdiki nesil inanılmaz iriler, inanılmaz çabuk büyüyorlar. Yapacak bir şey yok. Öyle de görmüşlerse ne mutlu bana. Çok mutlu oldum.
Sahnelere devam ettiğinizi biliyoruz.
Sahneler devam. 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nde Kars'tayız. Güzel neydi o? Ne yiyecektik?
Kas.
Kaz, kaz.
Kaz. Kaz mı?
<laughs> Kaz yiyeceğiz.
Yeni şarkılar var mı efendim?
Yeni şarkı geliyor. Evet, çok güzel. Ters köşe bir şarkı yapıyoruz. Allah nasip ederse dinleyenlere harika bir şov, harika bir klip, harika bir şarkıyla bir ay kaldı. Son bir ay. Çünkü çok söylüyorlar hadi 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 diye, yeni şarkı niye yok yok diye geliyor. Son bir ay.
İpucu verebilecek misiniz?
Veremem. Verirsem çalıyorlar.
Hadi ya.
Vallahi yıldım. Zaten bıktım böyle entrikalardan, yılanlardan. Hiçbir şey söylemiyorum. Yoksa biliyorsunuz benim içim dışım bir, her şeyi söylerim ama artık söylememem gerektiğini öğretti bana bu piyasa yeniden.
Yani belli bir dönem ara verdiniz annelikten dolayı.
Ara verdik. Evet, evet.
Hani şimdi o aradan dolayı da hani mesela tekrardan baktığınız zaman daha
Değişen hiçbir şey yok. Ben seni rahatlatayım. Değişen hiçbir şey yok. Her şey aynı. Bütün entrikalar, bütün ayak kaydırma oyunları, her şey aynı ama biz antrenmanlıyız. Biz çünkü yeni gelmedik, yenilenip geldik. O yüzden de aşıyoruz yani bunları da step by step aşıyoruz.
başka neler yapıyorsunuz? Günleri nasıl geçiyor?
Başka neler yapıyorum, neler yapmıyorum ki çok şey yapıyorum ama gel gör ki her şey vakti ve zamanının esiridir her olay. O yüzden de vakti zamanı geldikçe paylaşacağım sizlerle.
Peki efendim hani şimdi görüyor
Bir de size o zaman size bir şey söyleyeceğim. Yeni yıldan sonra belki beni bir dizi projesinde görebilirsiniz. Ne dersiniz? İyi olur mu?
O şahane oldu.
Bence güzel olur. Ha? Yapalım mı öyle bir şey?
var mı öyle bir şey? Öyle bir şey var mı yani?
Yaparız, belli olmaz. <laughs> Her şey yaparız.
<laughs>
Nereden çıkacağımız belli olmaz.
Peki geçmişten günümüze baktığımız zaman hani herkesin bir şeyi var, mücadelesi var. Hani mesela şimdi yeni nesil sizi çok tanıdığına inanıyor musunuz? Ya da siz nasıl sanatçı oldunuz?
Yeni nesil beni şöyle tanıdı.
Yorumcu Pınar Eliçe olarak tanıdı. Ama nasıl yorumcu? Magazin yorumcusu. <chuckles> Öyle tanıdı. İşte ben de şimdi onu yıkmak adına kendi şarkıcılık kimliğimi, yani yorumculuk kimliğimi, şarkı anlamında yorumculuk kimliğimi öne çıkaracak çalışmalar içerisine girdim.
Peki bu serüven nasıl başladı efendim size?
Bu serüven çok enteresan başladı.
Nasıl başladı?
Ay, açma o konuyu.
Geçmişe giderse.
Beni yaralayan bir şeydir bu ve gerçekten trajik bir olaydır aslında. Benim sanat hayatına girmemdeki sebeplerden bir tanesi karnıyarık yemeğidir.
Kendine.
Evet, karnıyarık yemeği 14 yaşında. Anlatayım mı bilmiyorum ama şimdi
Tabii tabii.
Olur, çok güzel.
ayaküstü 14 yaşında bayağı ekonomik zorluklar içerisinde olduğumuz bir ailece olduğumuz bir dönemde ben karnıyarık yemeğini çok severim ve yaklaşık 3 günde bir çorba içmişiz sadece. Sadece aynı çorbayı 3 gün içiyoruz. Olabilir, insan hayatı bu. Düşmez kalkmaz bir Allah. Okuldan geldim. O zamanki eski mahallenin apartmanlarında da biliyorsunuz bir komşu yemek yaptığı zaman menü olduğu gibi apartmanın içine yayılırdı. Ben karnıyarık kokusunu alınca koşa koşa anneanneme koştum. Anneannemin karnıyarık yaptığını düşündüm. Anneanne karnıyarık mı var dedim. Anneannemin böyle o yüzünü asla unutamam. Yani ağlamaklı bir şekilde, tabii çocuğum, o bana yedirmek içirmek de istiyor, anlıyorum onu da. Yok dedi, karnıyarık yok, çorbamız var dedi. Neyse ben gittim dersimi çalışmaya. Aradan bir yarım saat 45 dakika geçti. Küçücük bir tabakta küçücük bir karnıyarıkla geldi bana. Yan komşudan istemiş. Ya, ve o kadar nasıl söyleyeyim, trajik bir durumdu ki o gün karar verdim artık bir şeyler yapmam gerekiyor. 14 yaşındaydım ve 15 yaşında sahnelere çıktım. Dans ettim. Ve suç ortağım da anneannemdi. Suç ortağım.
Yani karnıyarık sebep oldu
Karnıyarık sebep oldu, evet.
Yani o an sizde böyle bir zorlukları aşmak için bir ışık oldu herhalde.
sanatçı olmanız.
Işık oldu. Yani artık yeter yani bir evde karnıyarık da yiyemiyorsak, bir kıyma da giremiyorsa, eğer de benim belli kabiliyetlerim ve belli şeylerim varsa bunu değerlendirmek istedim.
Yani ne düşündünüz? Babanız falan, aileniz nasıl karşı çıkan oldu mu? Nasıl oldu?
Annem karşı çıktı. Annemden güzel bir dayak yedim. <chuckles> Ama suç ortağım anneannemdi. Daha sonra tabii herkes her şeyi kabullendi. Allah da yürü kulum dedi. İyi insanlarla karşılaştım ve bugünlere kadar geldik yani.
Ama sizde de bir sanatçı ışığı varmış yani. Her zaman da olmaz böyle şeyler.
Vardı, vardı. Zaten okulun en popüler kızıydım. En güzel kızıydım. Mahallenin en güzel kızıydım. Yani açıkça konuşmak gerekirse biraz da güzelliğime güvendim. Kabiliyetim de vardı. Aklıma da güvendim. Arkamda ailem de vardı.
Öylelikle girdik piyasaya
Girdiniz.
Siz senaristler şimdi sizin hikayenizi,
zamanında. Aa evet evet, dur anlatmayalım. Yoksa bu senaryocular, senaristler, senaryo yazanlar çalıyorlar bu hikayeleri.
siz ne yapacaksınız bu hikayeyi bir kitap falan böyle bir şey ya da.
Bir 5 yıl sonra bunu kitaplaştırmak istiyorum. Çok özel bir arkadaşım, gazeteci bir arkadaşım. Bu hikayemi zaten birebir şahit.
Var mı çok anınız mı buna ben?
O yaz. Neler var, bu ne ki? Neler var, neler var.
Peki sanatçılar mesela bazen böyle hedef tahtası oluyor. Hep böyle lüks hayat içinde yaşayan insanlar oldukları falan düşünülüyor. Sizin bu anlattığınız hikayeden aslında işin aslında böyle olmadığını.
Evet. Şimdi dağın tabii hep ön yüzü gözükür ama herkesin arka tarafta bir hikayesi vardır. Yani bizler, aslında benim hikayem şöyledir. Ben hani çok fakir bir ailede dünyaya gelmedim ama dedem Kapalı Çarşı'da pırlantacıydı, kuyumcuydu ve benim pırlantalara olan merakım da zaten ailemde hep pırlantanın içerisinde büyüdüğümüz için ondandır. Sonrasında dedem kör oldu ve kör olduktan sonra iflas etti ve biz Şişli'de komşumuz Emel Sayınken, tabii ki bunlar olabilir insan hayatı, Koca Mustafa Paşa'da bir mahallede 2+1 bir evde hayatımızı devam etti ve çok zorluklar çektik. Ama hiç önemli değil. Hayatın her türlü zorluklarına karşı dirayetli ve dirençli olmak lazım. Dediğim gibi Allah bugünlere tekrar gelmemizi nasip etti. Çok şükür.
Peki siz ilk kazandığınız paralarla ne yaptınız yani? Nasıl yaptınız?
Anneanneme ilk önce ne aldım biliyor musun? Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi ve fırın aldım ve fırında ilk pişen yemek karnıyarıktı.
Evet, bu
Ha.
Bu kadar bende etkilidir.
kadar etkisi.
Yani biri beni mutlu etmek istiyorsa evinde karnıyarık yapıp beni davet etsin, koşa koşa giderim. <laughs>
Siz yapınca aklınıza geliyor mu? Evde yapıyor musunuz?
Her zaman haftada bir gün karnıyarık yaparız ve herkesle de paylaşırım onu.
Sahnelere dönelim efendim. Bir yılanlı bir kostüm yaptınız, sahne kostümü.
Sahnelere dönelim. Evet, yılan. Bundan 1,5 ay önceydi.
Ondan evet, ondan sonra yılanlı kostümler çoğalmaya başladı.
Çoğalmaya mı başladı? Ne güzel. İlham olabilmek çok güzel bir şey. Dediğim gibi taklitler aslını yaşatır. Diyecek bir şey yok.
Bir mesaj var mıydı?
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
O yılanlı kostümde bir mesaj var mıydı yoksa?
Yılanlı kostümde.
Evet, sizin.
Benim yılanlı kostümde zaten ben mesajımı vermiştim. Yani yılanların şahmeranıyım demiştim. Şahmeran benim demiştim. Sonrasında da koynumuzda çok yılan besledik yani. Bu hepimiz için geçerlidir. Dünyanın kanununda bu vardır. İlla ki herkes yılan tarafından sokulmuştur yani. İlla ki yılan olması gerekmiyor. Aslında yılan çok kıymetli ve çok değerli bir hayvandır ama bazı insanlar gerçekten yılandan da beterler yani. O yılanı taşımak, o yılanı beslemek Bazı insanları yanında tutmaktan daha iyidir yani, daha güzeldir.
Peki son olarak şunu sorayım. Yani yılanlardan bahsediyoruz. Sanatçılar arasında böyle bir rekabet, bir hırs, ön kesme, Bizans oyunları biraz açma durumunuz var mı?
Şimdi ya onu açtık mı çok derine ineriz. Ayaküstü de konuşulacak bir durum değil bu ama her dönem olduğu gibi ben şunu gördüm ki her dönem olduğu gibi ne olursan ol, kim olursan ol, önüne geçilmeye çalışılıyor, bariyer örülmeye çalışılıyor ama hiç önemli değil. Önemli olan kararlı olmak. Bazı insanlara, beni seven insanlara huzurluyumdur ama beni sevmeyenlere de korkulu rüyayımdır. Demek ki öyle bir şey oluyor.
Peki, tamamdır.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Vallahi ayaküstü bayağı <laughs> konuştuk ya.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Öpüyorum sizleri.